E, müzik emekçisiyim. Yani yedi yıldır aynı zamanda yönetimdeyiz. Beraber e, güzel bir kadromuz var. Şimdi bağlama dersleri veriyorum. Bağlama hocası benim burada. Notalı eğitim. Ona dikkat ediyoruz. Aslında de, kursların şu anlamda bize faydası oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Gençlere yönelik olduğu için genç bir kitlemiz vardı bizim pandemi öncesine kadar. Yani bir on beş yirmi kişilik bir üniversite öğrenci kitlesi vardı. Çoğu da böyle işte Güneydoğu'dan, Doğu'dan, İç Anadolu'nun belli bölgelerinden gelen iyi bir kitlemiz vardı. Onları koro, koro çalışmalarımıza da dahil ettik. Pandemi dönemiyle bayağı bir sarsıldık. Aslında ekonomik olarak da üniversite öğrencileri açısından da çok zor bir dönem geçti. Hala da devam ediyor. Bu hani şimdi biz Aleviler çok da dogmatik hareket eden bir kültür yapısına sahip değiliz. Biz bir mezhep değiliz bir kere, onu söyleyeyim. Biz de böyle davranmamaya dikkat ediyoruz. Şimdi ben buraya ilk geldiğimde, yani ilk yönetime katıldığımda, ilk bana koroyu çalıştır dendiğinde Ankara katliam olmuştu. Bizim ilk yaptığımız konser e, içerik direkt şeydi. Yani e, şöyle söyleyeyim, aslında koşullarla paralel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü ben müzisyenim ama burada olm- olmamın bir derdi var, bir derdimiz var. Bunu anlatmak niyetinde olan şeylerdi. Ee, onunla ilgili bir konser yaptık. Arkada oradaki e, barış mitinginde ölen insanların şeyleri oldu. Biz onlara barış şehitleri diyoruz aslında. Onların resimlerini arkamıza koyduk. Sonra dünden yarına diye değerlerimizi, çünkü tarihe bakmayınca önümüzü göremiyoruz aslında. Biz buna çok dikkat ederiz. Ondan sonra Ruhi Su çalıştık. Yani sosyal şairlerle bizim hep yollarımız aslında kesişti. Eğer biz Alanya Pir Sultan Abdal Derneği'ysek, dediğim gibi biz koşullarla her zaman paralelizdir. Ben bunlardan çok bahsetmek istiyorum. Şu an ne var? Konaklamayla ilgili büyük sıkıntı var Türkiye'de. Şimdi üniversite öğrencileri bizim için çok değerli. Şu an çok ciddi sıkıntılar var. Biz bunu mesela bu sezon okul başında da karşılaştık. Gençlerle de sohbet ediyoruz. Ben bir bağlama öğretmeni olduğum için üniversiteli öğrencilerle bir araya geldiğimizde onları örgütleme ile ilgili bir çalışmalarım oluyor. Buraya da getirmeye çalışıyoruz. Tabii hani pandemi bittiği için yeni bir süreç ama onların şu an ekonomik koşullarından dolayı kafayı kaldırma durumları da yok aslında. Çoğu okullarını bırakıp gittiler. Türkiye'de konaklamayla ilgili sıkıntı var. Bunun merkezi Antalya'dır. Yüzde olarak baktığınız zaman ve Alanya bölgesidir aslında en çok sıkıntı. Şimdi belki örgüt, hani dediniz ya ne yapılması gerekiyor? Belki de sorunu iyi tayin etmek lazım. Ya da örgüt bilincini, örgütleme bilincini biraz değiştirmek lazım. O çalışmaları daha farklı yapmak lazım. Hani eğer koşullardan bağımsız bir çalışma oluyorsa bu örgütleme aslında çok bizim elimizi güçlendirmiyor aslında. Ben şu anki iktidarla falan oturup böyle işte Alevilikle ilgili bir şey konuşulması taraftarı bile değilim. Aslına bakarsın. Çünkü onlardan talep etmek değil. O, o bizimdir. Ona biz karar veririz. Aslında biz, biz bu, bu haklarımızı istiyoruz onlardan. Biz ne cemi, cemevine destek istiyoruz, ne Diyanet'e destek istiyoruz. Bizim yardımımızı e, Diyanet'e vergi değil de kendimiz cemevimizi yapalım. Onlar kendi camisini yapsınlar. Alanya'da biz çok aktifiz. Alanya'da bir mücadele varsa onun merkezi aslında biziz. Bizim etrafımızda dolanıyor. Şu an mesela Eğitim Sen ve Pir Sultan Abdal Derneği'nden bahsedebiliriz. Eğitim Senciler de zaten bizim buradaki yönetimdeki arkadaşlarımız ve kadınlar.
Ben hep şunu söylerim. Biz şimdi çıktığımız zaman şöyle bir şeyimiz de var. E, şimdi Şeyh Bedrettin Destanı yaptık biz. Köylü ayaklanması hep sınıfsal mücadeledir. Mesela Nazım çalıştığın zaman orada da bir altında bir sınıfsal mücadele geçen bir ömür vardır aslında. Ben her zaman şunu söylerim. Halkın bir, bir irade gösterecekse bu iradede de kadınların önde olması gerekiyor. Ben bu düşünceyi, biz bunu burada gösterdik aslında. Şimdi bir Mayıs'a çıkıyoruz biz. on on beş tane kadın hep beraber sahnede marşlar söylüyor. Meydanlara çıkıyorsunuz. O kadınlarımız hep önde. Sunumları onlar yapıyorlar. Burada ciddi anlamda bu anlamda bir şeyler yapıyoruz. Keşke herkes bizim gibi bir şeyler yapsa aslında. Diğer örgütlerle de etkileşim halinde olmamızı sağladı. Yani bugün mesela Antalya'daki örgütler bizim acaba bu sefer ne yapacağımızı merak ederek konserlerimizi gelip bizi izliyorlar. Bize örnek alan arkadaşlarımız var. Mesela bu anlamda. Hatta tahmin ediyorum Akdeniz bölgesindeki Şeyh Bedrettin destanı yapan biziz burada. Sahneleyen biziz onu. Çok değerliydi bizim için.